E, niye efendim bütün bunlara rağmen Erdoğan oy kaybetmiyor e, sorusunun, evet Erdoğan e, e, oy kaybediyor fakat yani normal şartlarda aslında e, demokratik rejimlerde e, barajı bile geçememesi gerekirken yaratmış olduğu bu tehlikeli ayrışma sebebiyle halen bir kitlenin e, ısrarla e, oy verdiği bir aktör olarak devam ediyor. Bakın Gülşen hadisesi de buna dönük bir çalışmaydı. Yani şunu şunu yapmak istedi yani orada. Şimdi belli ki bir arşiv var ellerinde. Dört ay önceki videoyu çıkarttılar ve şu mesajı verdiler tabanlarına. Bak bunlar gelirse yaşam tarzınıza müdahale edecek.
Hı hı.
Şimdi yaşam tarzına müdahale edileceği kaygısını yayıyor. Bu, bu, bu duyguyu örgütlemeye çalışıyor. Belli bir kesimde de bu karşılık bulabiliyor. Biz de ısrarla kimsenin yaşam tarzına müdahale etmeyeceğimizi, biz buna inanmadığımızı, yani yaşam tarzına müdahale fikrini asla inanmadığımızı, herkesin yaşam tarzına güvence olduğumuzu anlatarak bu kutuplaşmayı kırmaya çalışıyoruz. Yaptığımız şey de bu tam olarak. Çünkü bizim bu kutuplaşmayı kırmamız halinde, bu, bu söylemin etkisizleşmesi halinde zaten Erdoğan'ın e, barajı dahi aşamayacağı çok aşikardır. Şimdi bizim mahallemizde de çok ciddi anlamda bu kutuplaşmayı destekleyen çıkışlar zaman zaman yapılıyor. Yani yaşam tarzlarına dönük tehditler, işte yok edeceğiz, yargılayacağız, parçalayacağız falan filan sürekli Recep Tayyip Erdoğan'ın bir arada tutmaya çalıştığı kitlenin korkmasını sağlayan, ürkmesini ve aynı yerde saf tutmasını, pozisyonu değiştirmemesini sağlayan e, tetikleyici çıkışlar da yapıyor. Burada bakınız, muhalefetin yaratılan bu kutuplaşmayı kırması, bütün yaşam tarzlarına güvence vermesi gerekiyor. Yani bunu yapmaya çalışıyor Kemal Bey. Bu sefer ya bu ortamda A K P'nin oyları niye erimiyor diyen bazı arkadaşlarımız bu sefer de buna dönük adımlar eleştiriyor. Yani erimeme sebebi bu zaten. Yani toplum korkutuluyor sistematik bir şekilde. Yani geçen gün bir siyasetçi arkadaşımız çıkıyor. Efendime söyleyeyim, güneşi görmeyecekler. Ya sen ya bugüne kadar bak Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy veren bir insan, yani olduğumuzu varsayalım. Ya bunlar gelirse biz güneşi görmeyeceğiz ya. Bunlar gelirse hapse gireceğiz biz kardeşim ya. Lanet olsun, çok berbat ekonomi ama hiç olmazsa canımızı kurtaralım gibi bir duyguya kapılıyor. Ya niye güneşi görmesin kardeşim? Suçu olan bağımsız mahkemeler tarafından yargılanacak, temyiz hakları olacak vesaire, suç işlemiş olan. Ama seçmen, vatandaş ya niye güneşi görmesin? Niçin?